Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Petrol Hayat'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Yeni gelen dört tane araç var. Yeni gelen Royal Pass var. Onlara bakacağız ve oyuna yeni güncellemede yeni özellikler gelmiş araba sürerken. Onlara bakacağız arkadaşlar. Sizlerle beraber lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. İlk baş yeni gelen araçlara bir bakalım. Evet, yeni gelen araçlardan biri şurada Peugeot. Yani gerçekten çok güzel yapıyor bunu oyun yetkilileri. Yani grafik ayarlarıyla beraber oyun mükemmel oluyor. Araca bakar mısınız? Bakın araca bakar mısınız? Mükemmel gerçekten. Bunu hediye veriyorlar zaten size. Diğer araçlara da bir bakalım yeni gelen arkadaşlar.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Yani yine güzel araçlar gelmiş.
You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Ama bu güncellemede fazla bir şey değiştirmemişler yani.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
O öyle söyleyeyim. Evet, şu araç gelmiş de ben beğenmedim.
Who the f are you to tell me what to do? I don't give a if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Arazi aracı.
And I'll do it cause it's what I wanna f***ing do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Hangi marka olduğunu da bilmiyorum. Jütün müdür acaba?
But no, you can't listen, that shit is all fiction.
Neyse geçelim onu.
Cause you hold the power as long as you're driven.
Evet.
There's no way that you make
Şurada bir aracımız daha var. Aston Martin midir bu, Jaguar mıdır bilemedim ki.
but you're never gonna make it.
Sezon pasta geliyor.
Aren't you just gonna take that?
Evet, son aracımızı da göstereceğim.
Take it all back. Don't tell me you believe that.
Bu B M W'yi çok istiyorum da alamıyorum.
Aren't you just gonna take that?
Çok güzel.
Or will you fight back?
Evet arkadaşlar, yeni gelen araç burada B M W dört serisi, en yeni çıkan model, iki bin yirmi iki model. dört serisi veya M dört deniyor diyoruz buna. Mükemmel bir araç da ben beğeniyorum B M W. Şöyle geri gelelim arkadaşlar.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it.
Buradan sesi kısayım bir dakika.
Thinking that they give it up, you're not thinking straight, kid. No, they
Müziği kapatalım. Çevirmiş'e gir, hemen size gösterelim. Başka bir özellik daha var. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone sayımız gerçekten çok az ama videolarımız iyi izleniyor. Durun burada hemen ses kısayım. Arkadaşlar dur bir dakika. Bakar mısınız siyahı ne güzel oluyor. Gerçekten güzel olmuş. Şuradan ayarlara basalım bakalım. Yeni gelen özellikte ne var? Oyun ayarları.
Aha burada. Evet. Bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Bu değil, pardon. Burası değil arkadaşlar. Control driver. Buradan yapılıyor ya. Şurası nerede? Buradan direksiyonu ayarlıyoruz. Vallahi bulamadım. Böyle saçma bir şey olamaz ya. Evet, içi gerçek Peugeot içi kokpit mükemmel. Gerçekten hakkını vermişler. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Teşekkürler.